İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin insan yetiştirme süreci başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Halishane'ye hoş geldiniz kıymetli izleyenler. Hürmetle selamlıyorum. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi beraberliği hayırlı eylesin inşallah. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insan yetiştirme sürecine dair sohbetlerimiz devam ediyor. Bu bölümde yine bir önceki bölümde olduğu gibi Allah nasip ederse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yetiştirdiği nadir şahsiyetlerden Ebu'd-Derda radıyallahu anh'ın kişiliği, karakteri, ahlakı, edebi üzerine tespitler ve onları sizlerle paylaşmaya inşallah gayret edeceğiz. Hüseyin Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah hocam. Bismillah dedik. Yine huzurdayız. Rabbim huzurlu eylesin inşallah. Huzura çıkarsın inşallah.
Amin.
Allah razı olsun hocam inşallah.
Amin. Amin Hüseyin Hocam. Eyvallah üstadım.
Yine hocam bir güzelliğin peşine düşmeye devam edeceğiz. Allah izin verirse. İki bölüm yapmıştık hatırlarsanız.
Evet Hüseyin Hocam.
Bu kişiler çok değerli, çok kıymetli olduğu için aynı bir hazine gibi düşünelim hocam.
Evet Hüseyin Hocam.
En değerli hazineyi ne yaparız? Olabildiğince tüketmeden, çoğaltarak ondan istifade etmeye çalışırız.
Evet. Çok güzel.
Anlatılarda önceden ben de yaptım o hatayı. Bir güzelliği çok hızlı geçiyoruz. Oysa güzelin tadına varmak lazım. O güzelliğin arka planına gitmek gerekiyor. O güzel özelliğin izini sürmek gerekiyor ki hayatımıza taşıyabilelim.
Çok güzel.
Üzerimizde bir izi olsun.
Evet.
O yüzden biz de sakin sakin hocam, acele etmeden Ebu'd-Derda'nın tadını çıkarmaya gayret ediyoruz.
Eyvallah Hüseyin Hocam.
O kişiliklerden payımıza, nasibimize düşeni taşımaya gayret ediyoruz.
Allah razı olsun Hüseyin.
Hatırlarsanız hocam bir önceki başlıkta kişiliğinin en önemli kurucu unsurlarından biri, bütün sahabilerde var bu. Önde gelen sahabilerde çok baskın bir özellik. Sevgili Peygamberimiz çok güzel kazandırmış bu özelliği onlara. O kulluk bilinci, o dünya ile araya mesafe koyabilme bilinci. Ama onların mesafe koyması şöyle hocam, ulaşamadıkları bir şeye mesafe koyma değil.
Bizimki gibi değil.
Ulaştıktan sonra mesafe koyma. Çünkü bizde genelde anlatılarımız ulaşamadığımız, elimizde olmayan, elimizde yoktur zaten. O bize mesafelidir zaten.
Evet.
Ama varlığa ulaştıktan sonra varlığın içerisinde o anlamı yakalayabilmek, ona mesafe koyabilmek tam bir erdemdir, ahlaktır.
Anlamlı olan o. Tabii tabii.
Tabii hayatın merkezine onu koymamak. O yüzden de en son hatırlarsa bizi dinleyen kardeşlerimiz Ebu'd-Derda bir tercih yapmıştı.
Evet.
Baktı ki ticaret hayatıyla ibadet hayatını yönetmede zorluk çekiyor.
Hı hı.
İbadet lehine, kulluk lehine diğer hayatını biraz daha asgariye indirmişti. Öyle bir karar almıştı.
Evet.
Onun üzerine de konuşmuştuk.
Ama terk etmesine müsaade etmedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Tabii tabii.
Özellikle de kardeşi Selman-ı Farisi böyle bir duruma müsaade etmeyeceğini çok net bir şekilde ortaya koydu.
Tabii.
Kardeşi darılsa da gücense de ona doğruyu söyledi.
Tabii.
Olmaz dedi.
Orada şöyle de bir nokta var, onu da vurgulayalım hocam.
Lütfen Hüseyin Hocam.
Bu kişilik özelliklerini biz çok özel anlatılardan görüyoruz. Mesela eşi anlatıyor. Ebu Derda. Muhtemelen günümüzdeki gibi değil, bir kurgu değil.
Yok.
Bir ortam oluyor, bir durum gelişiyor. Onun kişilik özelliğine dair bir açıklama yapması gerekiyor. Onu yapıyor. Çünkü onların sahabilerde onu net görüyoruz. Kendi dindarlıklarını, kendi güzelliklerini birine dayatma kaygıları yok.
Yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de de var.
Tabii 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 tabii.
Yani evet.
Tabii dayatma, birine empoze etme, birinin üzerine istemediği halde öyle bir kaygıları yok. Çok barışıklar yani hocam.
Tabii tabii. Zaten o bir kompleksin şeyidir Hüseyin Hocam o.
Tabii tabii.
Tezahürüdür yani görüntüsüdür o. O tür davranış, bir şeyleri kabul ettirme falan, bir kendini göstermenin bir farklı boyutu muhtemelen.
Tabii.
Allahu alem.
Aynen, aynen. Bir tahakküm etme, yönetme, kendini tatmin daha doğrusu hocam.
Bravo.
Birine tahakküm ederek kendini tatmin etme kaygısıdır. Bu önde gelen sahabilerde onu hiç görmüyoruz hocam.
Evet.
O tamamen kendisiyle, Müslümanlığıyla, insanlığıyla barışık olmanın çok doğal bir sonucu. Çünkü Allah'ın koyduğu bir ilke var. Allah da bu noktada o yolu Cenab-ı Allah gösteriyor zaten. Yolu ikidir diyor. İnne hedeyne sabile imma şakiran ve imma kefura. Biz size yolu gösterdik. Bu ikiye çatallanır diyor.
Evet.
İsterseniz şükrü tercih ederseniz, isterseniz küfrü tercih edersiniz.
Bir kavşak geldi.
Günümüzdeki gerilimlerin önemli sebeplerinden biri bir insanlara bir şeyi dayatıyoruz. Dayattığınız ne kadar güzel diye tanımlarsanız tanımlayın, tatlı diye tanımlarsanız tanımlayın. Dayattığınız anda bütün tadı gider.
Bütün güzelliklerini kaybeder.
Bütün ihtişamı gider.
Doğru. Doğru.
Onu özellikle vurgulayalım. Bu kişilik özelliklerini bir meydan okuma, bir kurgu olarak anlatmıyor. Bir olay zuhur ediyor. Çok özel bir sohbet. Belki oradan dolaşıma çıkıyor zaten bu.
Harika.
Ebu Derda'yı da bu yönünü anlatan eşiydi yani.
Ummu Derda.
Ümmü Derda. O da çok ilginç hocam. Zamanında ilginç bir tercih yapmış o da. Ebu Derda ile evlenmeden önce kendisine talip olan çok nüfuzlu, etkili, tırnak içerisinde şöhret birileri var.
Evet.
Onu değil, Ebu Derda'yı tercih ediyor.
Allah Allah.
Onu tercih ediyor. Bu kişiliğinden, bu güzellikleri gördüğü için.
Ebu Derda'nın sonunda yaptığını Ummu Derda başta yapmış.
Başta yapmış tabii.
La ilahe illallah.
Tabii.
Allah Allah.
Bir kurgu değil. Ondan bahsetmiştik. İlginç bir hatıraları var. Yine Ümmü Derda annemiz anlatıyor. Evlerinde geçen bir olay. Bir gün diyor Ebu Derda gece kalktı diyor. Namaz kılıyordu diyor.
Ağlamaya başladı ve şöyle dua ediyordu diyor. Peygamberimizden öğrendi. Çok güzel bir dua. Allahümme hassin huluki kema hassente halki.
Allah Allah. Allah Allah.
Yani yaratılışımı en güzel şekilde yaptım, bütün yaratılışım. Aynı onun gibi ya Rabbi ahlakımı da güzelleştir.
Allah Allah.
Ahlakımı daha iyi yapmam için bana yardım et. Ama orada bir not düşüyor.
Yani vücuttaki o senkronizasyon var ya hocam. Vücudun o uzuvlarının, organlarının bir dizaynı. Yani bu dünyada bir tek insan herhalde itiraz etmemiş yani.
Eyvallah.
Yani dinli, dinsiz, imanlı, imansız, kafir, müslüman, münafık, Yahudi hocam.
Aynen. Çok ilginç hocam.
Bir tek itiraz yok. Hiçbir kitapta görmedim ben. Hiç rastlamadım.
Aynen öyle hocam. Göz burada olmamış demiyor kimse.
Evet. Öyle bir dizayn, öyle bir efendim <clears throat> yerleştirme ve oradan gidiyor. Oradaki güzelliği görmüş. Nasıl diyor yaratılışımı ya Rabbi böyle mükemmel yaptıysan ben ondan çok memnunum. O zaman ahlakıma da aynı dizaynı sen ver ya Rabbi.
Aynı güzel davranışlarımı aynı tutarlı ver.
Allah Allah.
Sabaha kadar diyor, sabah oluncaya kadar böyle dua yaptı, ağladı diyor.
Hem böyle dua etti hem de ağladı.
Ben de şaşırdım tabii. Dedim ki diyor Ümmü Derda, değerli eşim, bu gece boyunca yaptığım bu dua ne? Sadece ahlak istedin diyor.
Allah Allah.
Allah'tan sadece güzel ahlak istedin. O konuda seni başarılı kılmasını istedin. O konuda sana yardım etmesini istedin. Deyince eşine diyor ki ahlak öyle bir şeydir ki diyor. Güzel ahlak. Onun peşine düşerseniz diyor, o sizi alır cennete götürür.
Evet.
Onu bırakırsanız diyor, onu ötelerseniz, bunun zıttı olan kötü ahlakın içine düşerseniz o da sizi alır cehenneme sürükler.
Cehenneme götürür.
O yüzden beni cennete sürükleyecek olan bir şeyi istememden, onu ön plana almamdan daha doğal ne var ki?
Allah Allah. Genel bir şey biliyor musun Hüseyin Hocam? Sadece Ebu Derda'da değil de bütün sahabe efendilerimize bu ahlaki kaygı, ahlakını kaybetme ya da ahlakını güzelleştirememe bir önceki günden.
Hı hı. Hı. Gündemleri bu hocam zaten.
Evet, gündemleri bu. Mesela yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa Abdullah bin Zübeyir'in de ifadesi var değil mi?
Tabii tabii.
Ma enzelallahu illa fi ahlakın nas.
İlla fi ahlaki. Allah sadece insanların ahlakına dair, nasıl insan olacaklarına dair vahiy indirmiştir diyor.
Evet.
Bir ayeti tefsir ederken çok enfes bir ifadedir yani.
Allah Allah.
Onu kullanıyor hocam. Hayır.
Bu da bir şeyin de altını çizmek lazım Hüseyin Hocam. Niye çizme ihtiyacı hissediyorum ben?
Tabii lütfen hocam.
Çünkü dünyadaki bütün kaygılarımız, beklentilerimiz sahip olduğumuz şeyleri çoğaltmaya yönelik olduğu için.
Harika.
Duada da aynı şey var. Yani oradan mülhem, sizin o ifadenizden mülhem. Yani Ya Rabbi yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzel yap Ya Rabbi. Ahlakımı da sen dizayn et Ya Rabbi. O da senin elinle olsun Ya Rabbi duası. Bu kadar ve sabaha kadar bu dua. Bize bakıyorum, yani insanlara bir soru soruyorlar, bir cevap veriyorsunuz. Yetmedi diyor, bu az diyor yani. Bir namaz diyor, hangi namazı kılmalıyım diyorsun sen? Şu namazı.
Onun iki rekat dediğinizde onu küçümsüyor. Duada da öyle. Hocam bir dua et bize ama diyor. Dua etti diyor ama diyor 35-40 dakika sürdü. Hiçbir sahabe efendimizde ben bunu görmedim.
Çok ilginç hocam.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hani dualar onlar derleme hocam. Alıyorsunuz bir hadisten birbirini ekleye, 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 ekleye bir sayfalık bir metin meydana getiriyorsunuz.
Çığırından çıkarıyor.
Onların hangi birisini istiyorsun? Kendin bile unutursun. Bu duada sen neyi istedin? Onun için mesela orada da hocam tek şey yapıyor, ona vurgu yapıyor.
Çok güzel. Sabaha kadar hocam.
Sabaha kadar onu istedi.
Tabii.
Evet. Yani kısa öz. Kısa öz ve onun derdindesin sen. Onunla dertlenmişsin.
Hı hı.
Gerçekten ona kendini muhtaç hissediyorsun.
Hı.
Evet.
Dua zaten o dertlenme hali hocam. Bir şeyi gerçekten istemek, onu gerçekten hissetmek demektir.
Hı hı.
Hissetmediği bir şeyi isteğe dönüştüremez insan. O ezberdir.
Öbürü ezber tabii.
<laughs> Tekrar yapıyordur. Klişedir yani. Hissederek söylediği zaten o his, o tadı aldığında, o zevk haline dönüştüğünde o zaten hocam o tadı bırakamaz ki insan.
Ya evet.
Ya Rabbi beni güzel ahlaklı kıl. Ya Rabbi beni güzel ahlaklı kıl. Gündemine taşımış oluyor. Onu bütün hayatımızda hocam maalesef o vurguladığınız nokta çok kritik, çok yığma, çoğaltma. Da şöyle bir olay yaşamıştık. Bir de mübarek bir geceydi. Bir camiye gittik.
Hı.
Bundan birkaç yıl önceydi. Namazımızı kıldırdık. Muhtasar böyle bir dua. Biri eğildi. O şartlanmış tabii.
O beklentiyle gelmiş.
Daha başka böyle hem dua uzun olacak. Hatta görevli arkadaşlara ben tembihlemiştim vaazda, ben yaptım. Hocam bugün mübarek gece uzatalım.
<laughs> Çok güzel.
Mübarek gece kısaltmak lazım dedim. Uzattığın gece mübarek olmaz.
Allah Allah.
Hayatına taşıdığın gece mübarek olur. Sende hatırası olan, anlamı olan gece.
Oyalayalım.
Tabii. Falan.
Eyvah.
Dedim ki ben ezana 2 dakika kala bırakırım. Çünkü Hüseyin Hoca'yı dinlemek sünnet değil. Ama ezanı dinlemek sünnettir.
Çok güzel.
Vaktinde kılacağız. Tabii şaşırmış bu. Vaktinde ezan okundu. Mübarek gecelerde hep uzar.
Vaktinde sohbet bitti.
Oralarda bile hocam kurgu yapıyoruz.
Aman ya.
İşi çığırından çıkarıyoruz. Bitti. Yanıma geldi. Fatih, Amine Resulü. Fatih mi? Geceniz mübarek olsun. Rabbim kabul etsin. Hayırlı geceler diliyorum. Evlere de bizden selam götürün. Ailenize dedim.
Allah Allah.
Bu kadar.
Çok güzel.
Yanıma geldi. Hocam bu kadar mı dedi. Ne bu kadar mı dedim. Bir şey yok mu?
Hmm.
Bundan daha öte ne olabilir ki dedim.
Allah Allah.
Yatsı namazını kıldık.
Efendimizin dedi aleyhisselam tesbihi çektik. Güzel bak dua ettik. Birbirimize tebrik ettik. Aslında bunun en büyük tehlikesi hocam o güzellikleri hissedememek, yaşayamamak, onun farkına varamamak, bu pek çok şeyi kaybetmemizin de önemli bir sebep hocam.
Hı hı.
Sahibi yok. O yüzden sadece bununla geçiriyor geceyi.
Allah Allah.
Ümmü Derdan da şaşırdı.
Allahümme. Nasıl diyor hocam?
Aynen şöyle hocam.
Onu bir duayı bir daha söyle.
Allahümme hassente halki fahassin huluki veya
Allahümme hassente halki fehassin huluki.
fahassin huluki.
Çok, çok tatlı bir dua Hüseyin Hocam.
O kadar. Tabii tabii.
Hassente halki fehassin huluki.
Beni o kadar güzel yarattın ki ya Rabbi, bu güzelliğe sanki şöyle diyor.
Allah Allah. Ahlakımı da taşı ya Rabbi.
Tabii bu fiziğe, hani diyorlar ya, bu fiziğe şu kıyafet yakışır, bu fiziğe, bu güzelliğe ancak güzel ahlak yakışır
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Ya.
Ona da şaşırmış. Şaşırdığı da güzel ahlaka vurgusu.
Evet. Tamam, bir sefer dedin, iki sefer dedin ama niye sabaha kadar böyle Allah Allah Allah.
Muhteşem bir ifade hocam. Bunun doğal sonucu hocam, kızına da dönemin en etkili insanlarından biri evlenme teklifinde bulunuyor.
Talip oluyor.
Talip oluyor.
Evet.
Kızıyla konuşuyor, istişare ediyor. Yine tercihi net.
Yani Allah Allah.
Zaten hocam ölçüyü net koyduğunda insan ne yapacağını bildiğinde karar almakta zorlanmıyor.
Tabii.
Hani günümüzde diyorlar ya, karar vermekte zorlanıyoruz.
Evet. Evet.
Karar vermekte kim zorlanır? İstikrarı olmayan, ölçüyü doğru yere bağlayamayan zorlanır.
Evet. Evet, evet.
Ölçüyü imana, güzel ahlaka bağladı mı çok doğal, ona uymayanı tercih etmiyor.
Çok güzel.
O her yerde geçerli. Mesela güzel ahlakı erdem ölçü aldığınızda bu evlilikte de geçerli. Buna uyuyor mu? Buna uymayan bayağı kriter var. O zaman tercih etmiyorum.
Bitti.
Bu iş, hocam hangisini tercih edeyim? Birinde biri sordu. Hocam hangisini tercih edeyim? İmanına göre hareket et dedim.
Çok iyi be.
Ahlakına göre hareket et.
Allah Allah.
Ne bekliyorsan.
Evet.
Mevlana'nın enfes bir ifadesi var.
Eyvallah Hüseyin Hocam. Onu da bitirelim, olur mu?
Olur hocam. Kişinin değeri nedir diyor.
Hmm.
Kişinin değeri nedir? Ederi nedir? Bir kişiye değer biçen. Her ançi micuyet diyor. Neyi arıyorsa odur diyor.
Allah Allah.
Sen neyi arıyorsan değerin odur. Güzel ahlakı arıyorsan değerin odur, ona çıkar. O yüzden karar vermek zor değil. Ölçüyü doğru yere bağladığımızda. Ölçüyü yanlış yere bağladığımızda yine zor değil. <laughs> Ona göre tercih ederiz. Allah Ebu'd-Derda gibi hocam sağlam yere yaslanmayı ve oradan hayata, insana, varlığa bakmayı bizlere nasip eylesin.
Amin. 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 Hüseyin Hocam Allah razı olsun.
Amin.
Neyi arıyoruz? Neyin peşindeyiz? Halishane'de ne arıyoruz? Aradığımızı inşallah bulalım. Allah'a emanet olun.
Sağlıcakla kalın.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin İnsan Yetiştirme Süreci sona erdi.